İçimizdeki bu huzursuzluğu çıkartma olayları yeni değildir. Yakın tarihimize kısa bir göz attığımız zaman, dün de başka bir münasebetle belirtmiştim, Osmanlı'yı yıkan yabancı unsurlar bizden gittiler, Amerika'nın lobisi oldular, Fransa'nın lobisi oldular. Bunlar emperyalizm ve Siyonizmi yönlendiriyorlar. Bakınız, İkinci Cihan Harbi'nde ortaya atılan Wilson prensipleri dahi, inancımıza göre Türkiye'den buraya gitmiş olan bu azınlıkların kurdukları lobilerin Osmanlı Devleti'ni parçalamak için ortaya attıkları prensiplerdir. Ne dediler Wilson prensiplerinde? Her topluluk kendi kaderini kendisi tayin etmelidir dediler. Ama bu hakkı Ermenileri tanıdılar. Şimdi Kürt kökenli Müslüman kardeşlerimi uyarıyorum. Sakın bu güçlerin tahriklerine aldanmasın. İşte o aynı Wilson tatbikata geçtiği zaman Ermenilere özgür bir devlet kurma hakkını vermedi. Kendi kendini yönetme imkanına sahip olmayan topluluklar ise onlar mutlaka vesayet altında bulacak, manda altına girecek dedi. Kürt kökenli Müslümanların bulunduğu bölgeleri İngilizlerin kontrolüne verdi ve onlara sadece zulmetti. Hiçbir Kürt ırkından olan kardeşim sakın ha bu Siyonizme, bu İngiliz'e, bu Amerikalıya, bunların tahriklerine aldanmasın. İşte tarih ortadadır. Bunu ilmi olarak incelediğimiz zaman onlar sadece bizim Kürt kökenli kardeşlerimizi kendi menfaatlerine alet etmek istemişlerdir. İnsan hakları, özgürlük, bunlara hizmet etmek lazımdır. Bunların hepsi vız gelmiştir. Bugün bu maksat için böyle kullanmıştır, yarın tersini kullanmıştır. Bunlara güvenilmez, bunlara aldanılmaz. Çok affınıza sığınarak söyleyeceğim, domuzdan post, gavurdan dost olmaz. Nitekim Cihan Harbi'nin arkasından da yine hep Ermeni, Kürt kökenli Ermenileri korumuşlardır. Müslüman oldukları için Kürt kökenli kardeşlerimizi ezmişlerdir. Bugün eğer onlar Kürt meselesiyle meşgul oluyorlarsa ki görüyoruz, bu sırf Türkiye'yi parçalamak için, Büyük İsrail'i kurmak içindir. Asla Müslüman insanlara en ufak bir insan hakkı vermek için değildir. Onlar Türkiye'yi parçalamak istiyor, Osmanlı'yı parçaladıkları gibi. Bugün de Türkiye'yi parçalamak istiyor, parçalayıncaya kadar da daha kolay sömüreyim diyor. Bunu ellerinde bir koz olarak kullanmak istiyorlar, alet olarak kullanmak istiyorlar. Bunların bu davranışlarına hiç kimse aldanmamalıdır. Bu sebepten dolayıdır ki biz bu memleketin 60 milyon evladıyız.
Her şeyden önce Müslümanız. Birbirimizin kardeşiyiz. Bugün yeryüzündeki bütün 1,5 milyar Müslüman bir araya toplanmalı. Bakınız bu Siyonistler kendi ülkelerini birleştiriyor. Birleşik Avrupa kuruyor. Bize gelince Osmanlı'yı parçaladı yetmiyor. Şimdi bir de Türkiye'yi parçalayacak. İşte çifte standart. Bunların hiçbirinde hak anlayışı yok. Bunlar sadece kendi planlarını yürütmek için bunları yapmaktadırlar. Geldi. Özel münasebetlerle Türkiye'nin tanıtılması hizmetini kendi üzerine aldı. International Advisor Inc. şirketinin sahibidir. Bu şirkette Douglas Feith, Michelle Mobbs, Mark Holtman, Morris Amitay adlı bir takım Yahudiler, Siyonistler şirketin sahibidirler. Şimdi bu Morris Amitay, Türkiye'nin tanıtmasının büyük paralarla kendisine verilmiş olan bu Amerikan şirketinin asıl fikir babası olan bu zat, Amerika'da çıkan Washington Jewish Weekly'de aynen şunları yazıyor. Self-determinasyon. Kürtler hala bekliyor. Kürtlerin derdi bu Yahudi'ye kalmış. Hale bakın. Türkiye, İran, Irak ve Sovyetlere dağılmış olarak yaşayan Kürtler bağımsız devletlerini kurma imkanını bulamamışlar. Ancak farklı olan milli kimliklerine sıkı sıkıya sarılmaktadırlar. Kürtler kendilerine tahakküm etmek isteyenlerin acımasız baskılarına cesurca direnmekte, en yeni silahları kullanan güçlü ordulara karşı yiğitçe mücadele vermektedirler. Kürtlerin devlet olma iddiaları, Filistinlerin bu yoldaki iddialarına kıyasla çok daha güçlüdür. Ancak Kürtlerle kimse ilgilenmekte, Filistinliler ise bütün dünya ilgilenmektedir. Bu Yahudi bu sözleri niçin yazıyor? Kürtlere hizmet etmek için mi? El insaf. Bu adam sadece Müslümanı Müslümana kırdırmak için, sadece bize huzursuzluk çıkartmak istiyor. Bugün en ufak bir fırsat bulsalar hemen hemen Kürt kökenli Müslüman kardeşlerimizi de ezmek için ellerinden geleni yaparlar. Bak İzak Şamir ne diyor? Bu kendi topraklarında bağımsız olmak isteyen bir halkın sorunudur. Türkiye'deki Kürt meselesini böyle kışkırtmak istiyor. Kürt topraklarını işgal altında tutan ülkeler hiçbir söz dinlemediklerinden söz konusu hak amaçlarına ulaşamamaktadır. Şuna bakın. David Levy, İsrail Dışişleri Bakanı, ABD'nin Kürtlere yiyecek yardımı yapmasının Kürtlerin aç karnına değil tok karnına ölmelerine yarayacağını, Amerika Birleşik Devletleri'nin Kürtlere silah yardımı yapması gerektiğini söylüyor.
İşte muhterem kardeşlerim, bütün bunların hepsi açıkça göstermektedir ki Türkiye'deki terörist olayların ve Güneydoğu'daki kardeşlerimizin huzursuz yapılmasının temeldeki sebebi dış güçlerdir, emperyalizmdir ve siyonizmdir. Bundan kimsenin zerre kadarcık şüphesi olmaz. Nitekim bu güçler Türkiye'yi parçalamak için hepimizin yaşı müsait. Bundan 20 sene evvel ne yaptılar? Komünistleri kışkırttılar. Onlara silah verdiler. O zaman hiç Kürt meselesi yoktu. Ama rejisör gene aynıydı. Film aynı, tiyatro aynı. Mesele bizim bölünmemiz. Aslında bahaneler değişiyor, asıl gayeler ortada açık bir şekilde kalıyor. Bütün bu olaylar, şimdi komünizm çöktü, bizi parçalamak için başka bahane bulamıyor, gelmiş şimdi bu bahaneyi buluyor. Bunların hiçbirisine inanılmaz, bunların hiçbirisine aldanılmaz. Ne yazık ki bunların bu maksada ulaşmak için yaptıkları faaliyetlere de bizdeki yönetimler bilmeden yardımcı olup alet olmaktadırlar. Mesela bu Amerikalılar Kuzey Irak'ta bir kontrolsüz bölge meydana getiriyor bildiğimiz gibi. Bu bölgeyi meydana getiriyor ki Türkiye'deki insanları tahrik etsin, terörist olayları orada beslesin. Hepimiz gazetelerde okuduk, uçaklarla götürüyor, silah atıyor. Bunlar bu silahlarla, bu roket atar silahları nereden alıyor? Çoğu Amerikan silahları. Bu silahlarla işte İsrail'in de desteğiyle bu olaylar meydana getirilmek istenmektedir. Ne yazık ki buradaki çekiç güç aslında bu faaliyetleri korumak için yapılıyor. Bizim çekiç güce ne ihtiyacımız var? Ne ihtiyacımız var? Onlar bu maksat için getiriyorlar ve üzülerek görüyoruz ki bugünkü hükümette inancımıza göre konuyu yeterli şekilde inceleyemediği için yanlış bir karar almıştır. Bak işte bizzat APO kendisi söylüyor. Çekiç güç en çok bizim işimize yaradı. Kuzey Irak'a yerleşmemizi sağladı diyor. İşte gerçekler bunlardır. Bu sebepten dolayıdır ki önce dış güçlerin bu oyununu bilmeliyiz. Bakınız, dış güçler sadece bu siyasi olaylarla değil, ekonomik olaylarla da bizi yönlendiriyorlar. İşte IMF 24 Ocak kararlarını aldıkları zaman bir numaralı maddesi IMF'in Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da bilhassa ağırlığı bulunan ağır sanayi yatırımları tamamlanmayacak. Bir tek kuruş para vermeyeceksiniz. Verdiğimiz parayı Mersin'le İzmir arasında otel yapacaksınız.
Bu şartlarla vermiştir. Onların maksadı var. Dün size Galbraith ekonomistinin evvelki gün ağzından söyledim ki IMF büyük sermaye sahiplerinin bir kuruluşudur diyor. İşte o büyük sermaye sahipleri, Siyonizmin kontrolündeki, emperyalizmin kontrolündeki o kuruluşlar bizi rahatsız etmek için yönlendiriyor. Buraya yatırmayacaksın, şuraya yatıracaksın, aranızda huzursuzluk çıksın diyor. Bu sebepten dolayıdır ki her şey açıktır, dış güçlerin bu olayda rolü büyük. Ne yazık ki bugün İsveç, bugün Almanya, bugün ABD bu terörist faaliyetleri açıkça desteklemektedirler. Hatta işin acıklısı, mutlaka ordumuzun mensupları bunu çok iyi bilmektedirler. Bize silah verirken dahi bu silahları teröristlere karşı kullanmayacaksınız diyor. Silah vermiyor, tahdit ediyor. Açıkça buna yardım ediyor. Niçin? Bir dünya siyonizmi var, emperyalizmi var. Kollarını atmış buralara, Büyük İsrail planını gerçekleştirmek istiyorlar da onun için bu gerçekleri görmezsek o takdirde bu olayları önleyemeyiz.